Selamünaleyküm. Kolay gele. Selamünaleyküm. Bana üç dört kilo verebilir misin? Parasıyla.
Parasıyla vermem. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun?
He.
Al bir poşet eline.
He.
Şimdi bak. Şu aranın şöyle zayıf ağaçları var.
Parasıyla vermem diyor bak.
Zayıf derken yaprağı az olan onlardan kopar.
He.
Benden yana helal hoş olsun.
Sen hangi köydensin?
Ben Bursa'nın Ağaköy'ündenim.
He.
Ben çıkıyorum.
Ayva.
Tamam.
Ayva köyü mü?
Ağaköy.
Ağaköy.
He.
E burası sizin bahçe mi?
Burası benim bahçe. Bak şimdi.
Maşallah güzel yetiştirmişsin ya.
Gel bakalım şuraya beş dakika otur bakalım şöyle. Kamyonu çıkardık hayırlısından.
Evet, evet, evet.
Allah yolunu açık etsin.
Amin, amin.
Topladık.
Maşallah güzel yetiştirmişsin abi ya.
Hasat güzel. Güzel.
Nasıl bakımı zor mu bunun?
Abi biraz işçiliği fazla. Bursa Ağaköy'ünden çiftçiyim ben.
Bir dakika. Evet. İsim isim neydi?
Çiftçi orada Tuncay Yıldız.
Tuncay Yıldız.
Orada yapıyorduk.
Hı.
Orada yerlerimiz biraz e, değerleri çok yüksekti. Alamadık. Buralardan yer edindik. Hem buralara bu işleri getirmiş olduk.
Hı. Evet.
Mesela Ağaköy'den bir de Ayhan Işık var. Onun da bir üç yüz dört yüz dönüm yeri var.
Hı hı hı.
O da bizim köyümüzden.
Burada ne kadar var şu anda?
Burada otuz iki dönüm var abi.
otuz iki dönüm e, sadece deveci armudu değil mi bu?
Deveci armudu. Bodur deveci.
Evet. Ne kadar zamandır burayı burada buradasınız?
E, dokuz yaşında, beş yaşında bir bahçem var, altı yaşında.
Hı. altı yaşında. Kendiniz mi ektiniz bunları?
Kendim ektim.
Yani başından beri sistemini yaptınız.
Sistemini yaptım. Dallarını bağladık.
Evet.
Verime getirdik.
Evet. Yani bu işe peki daha önce uğraşıyor muydunuz?
Allah şimdi de toplama. Uğraşıyordum. Ben Ağaköy'de çiftçiydim zaten.
Ha, da. Zaten çiftçiydiniz.
Bizim işimiz bu. Bana sen he, misir var var.
Ha, bu işi orada da var mı peki böyle deveci armudu? He.
Bizim ova komple deveci.
İyi maşallah. Nasıl bu sene para ediyor mu bu?
Vallahi bu sene ilk ağızda etmedi.
Hmm.
Tüccar alırken çok düşük paralar aldı.
Hı.
Ama şimdi on altı liraya kilo alıyorlar.
Hı. Kilo alıyorlar.
He.
Nerelere veriyorsunuz bunları?
Biz buzhaneye koyuyoruz şimdi.
He, buzhaneye koyuyorsunuz.
Bu birinci aydan sonra piyasaya çıkacak.
Buzhane sizin mi yoksa he, tüccarın oraya kiralık veriyorsun.
Yok, e, tüccarın. Ben kilo verdim. Evet.
Kiralıyorsunuz.
Kiralıyoruz. Kilosu iki lira.
Hmm. Ne kadar çıkacak bu ürün buradan tahmini sizden?
Dönümünden beş altı ton.
beş altı ton çıkacak. İyi maşallah. Bu sene iyi diyorsun verim.
Güzel. Allah bereket versin.
Verim güzel.
Verim güzel çünkü e, başka yerlere göre biraz kıra zarar verdi sağa sola.
İyi maşallah. Ee, maşallah.
Buraların insanı yapmıyor bunu abi.
Bu toplattığın kimseler kimlere, nereden?
Bunlar Bursa'dan e, yok arabaları var.
Bursa'dan kendin mi getiriyorsun?
Arabalarına biniyorlar geliyor.
Arabayla getiriyorsun.
on altı on yedi kişi.
He. E ne kadar günde toplayacağım burayı?
Vallahi günde e, yedi ton,
Hani yedi ton toplayacaklar.
yedi ton sekiz ton temiz mal topluyoruz.
Hmm. Bunları yemiyor, yemeye usulü mü çalışıyor bunlar?
E, gene yevmiye usulü.
Hmm.
E, on beş gün sürer işimiz.
Hmm.
on beş on sekiz gün sürer.
Çok güzel. İyi maşallah ama çok güzel bakmışsın ya.
Güzel.
Peki bunların bakımında ne yapıyorsun? Burayı mesela sürüyorsun.
Sürmüyoruz. Otunu biçiyorum. Ot ilacını atıyorum.
Otunu. Evet.
E, damlama sulamam var.
Hmm.
Bu, bu taraf e, spring sulama.
Hmm.
Temiz tutmaya çalışıyoruz altını.
İlaçlama yapıyorsun bol bol.
İlaçlama yapıyoruz. Evet.
Ne kadar ilaçlama yapıyorsun ve her yağmurdan sonra mı?
Her yağmurdan sonra e, iç kurdu için zehir atıyoruz.
Nasıl? Tek sen mi çalışıyorsun burada? Başka çalışan var mı?
Bugüne kadar ben yaptım. Ama toplamada evet.
Maşallah. Tek başına yettin mi bunun hepsine? Maşallah.
Gece geldim, motorlarımı çalıştırdım.
Evet. Tuncay abi yaş kaç?
Sabaha kadar elli yedi.
Gençsin daha maşallah.
Şükürler olsun, iyiyiz yani.
<laughs> Gücüm yetiyor diyorsun.
Yok Allah'a şükür saatim çok iyi. Yani Cenab-ı Buzhaneye, Ağaköy'e buzhaneye gidiyor.
Şimdi bu araba yüklendi, buzhaneye götürdü. Buzhane nerede? Ağaköy'de.
Ağaköy'de. Pazar orada abi.
Ağaköy ne, ne tarafta ya bu Ağaköy?
Samanın altında Yıldırım'a bağlı.
Yo, he.
Gürsü'ye beş kilometre.
He, ta öbür tarafta.
Evet. Kestel Gürs tarafında.
Oo.
Ama bu taraftan da eski fakülteden aşağı indin mi köyün içine girersin.
He. Hı, köyün içine gidiyorsun. Ağaköy köy büyük mü?
Ağaköy. Büyük. Allah nasip etse de bir gelsen.
Maşallah. Böyle meyvecilik falan çok sizin orada.
Bizim köyde bir dönüm boş yer yok.
Maşallah.
Santa Maria Deveci.
Siz manav mısınız?
Manav.
Manavsınız.
Manav.
Maşallah.
Çok eski e, macirlik var.
Belli zaten.
elli üç mü diyorlar.
Evet.
Ne diyorlar o zamanlar ama.
Ya güzel yetiştirmişsin. Allah bereketli etsin.
Helal olsun.
<laughs>
Bak e, nasip işte.
Nasip nasip.
Ben buradan geçiyorum da Gördüğümden.
Heh.
Bak bunlar.
Oo, ne topladın bize be.